Salam dostlar, bugün gördüğünüz gibi kendime yeni bir kanal açtım. Ve bu kanal sadece oyunlar oynayır. Gördüğünüz gibi yanında Seyran Abbasova bacım var.
Salam dostlar.
Arkadaşlar nereye düşsem buralar Poçinoka düşürəm, Poçinok. Hoca. Düşmanların çoxu da sonra düştü. Ben de biraz uzağa düştü. Ha, yukarıda ev var, oraya gidiyorum. Koşayım. Arkadaşlar elbise almışım. Çok güzel elbisedir.
Hə dostlar, gördüyünüz kimi çox gözəl əlbisədir.
Şimdi eve gireyim, silah satayım. Ben merdivenlerden yukarı çıkayım, göreyim. Ne var? Aa, kıyafet silah sat. Arkadaşlar şey silah geldi bana. Şurada adam var. Şimdi girip onu öldüreceğim. Aynadan vurayım. Tepiri orada. Öldürdüm arkadaşlar. Onun yanına kaçayım. Hmm, hiç ne yokmuş. Victor var.
Hə dostlar, gördüyünüz kimi bizə Victor var. Görümdə biri var. Kimdir görən? Görüm. Qaqa, ay qaqa, görümdə kimsə var.
Arkadaşlar yukarıdan Peyak'tan geliyor sesler.
Yanında.
Ayqa bura girsən bu evə.
Bu evə gir.
Hə. Ayqa teni al onları.
Tamam.
Ayqa yox, buradan da gir, buraları axtaraq gör. Yox, ay, Ayqa buralara incə gəlmişdi.
Merdivana çıxayım, merdivandan vurayım.
Yox, buradan incə gəlmişdi Ayqa. Qoy buradan da bunları da al.
Merdivana çıxayım, mer merdivana çıxayım, merdivanlardan vurayım.
Hə, Ayqa, qoy çıx. İn. Nərdivanlardan görsənir hamısı. Buradan biraz bax gör, görsənir Ayqa.
Hiç kimse yok ya. Aa, gelin oynayayım. İşte. Arkadaşlar oynuyorum. Şuralarda adam sesler geliyor.
Aa, kalkan da al, koruma kalkanı.
Gardiyan duvarıdır.
Evet. Ən iyisi aşağılara düş, gəz Ayqa.
Aşağı buralar.
Hmm.
Məncə həqiqətən aşağı gedeyim.
Biraz aşağılarda gəzək, görək nələr var.
Deyəm bunu mineyim, bundan gedim.
Ayda heç sumkan yoxdur Ayqa.
Amma qəşəng silahlarım var.
Silahların güclüdür amma üçüncü səviyyə sumka bundan yarayacaq ya da iki. Bir zəifdir.
Adam.
Aa, adam. Vur Ayqa, vur. Halal Ayqa. Yenə dirçəldi. İynəsi vardı Ayqa. Vur. Halal Ayqa, vurdun, öldürdün.
Deyən can basayım, canım azalıb.
Evet, tez olaq. Canımız çox azalıbdı.
Bir də basayım.
Ayqa, nələr var imiş yaxşı. Görək yığıbdır. Ayqa, ha, gedəkmi? Ya get buralardan. Ten Ayqa bir də orada Teni gördün mü? Dib tərəfdə.
Acaba deyən silahım.
Evet.
Bunun can.
Ayqa gizləndi, nə vardı?
Mən də ona can ağacı dalında gizləneyim.
Ten Ayqa.
Can basayım ağacın dalına gizlənibdir. Deyən şunu öldüreyim öncə.
Ayqa canını da qaldır.
Ay, canımı qaldırıram.
Bunu da öldür Ayqa, getsin.
Öldürdüm onu.
Sonra da gedək görək nəyi var.
Güllələrim azaldı.
Heç nə olmaz. İnşallah bunda yaxşılıq var.
Hadi gir gül, bəlkə mərmisi var olar gülləsi.
Gedək görək nəyi var.
Silahım hamısı sıfırdır ya. Aa, bunda güllələr var.
Oyda, güllə istədik, güllə gəldi Ayqa.
Ay ne kadardı.
Hamısından da var. Aha, indi gedək buna. Görək bu cana baxmışdın Ayqa?
Yok.
Yox, Ayqa, heç nəyə yox.
Ha, bunda ne var ki? Ne ne yok.
Ayqa, görüm Pektam gözləsə yoxsa getsək?
Bence gidelim.
Gedək, get də Ayqa, gedək də buralardan. Ayqa, üçüncü səviyyə sumkanı görən tapa bilərsənmi? Tap, lap güclü ol Ayqa.
Bence değil. Tapıp bilirim.
Ayqa, bu evlərə bax, buralarda bu çıxır ey. Axtarsan. Bu yekə evə gir Ayqa, həm də hündürdür.
İyi, tamam. Bir iki eve giriyorum. Bence çanta olmaz.
O da ola bilər. Ayqadan buradan hamı alıbdır. Elə belə şey qal. Qalanlar Ayqa, lazımsız şeydir.
Hmm.
Burada nə var?
Hiçbir şey.
E, biri mənə vurur.
Qabaqdan vururlar.
Ops, nubun biri nub. Nub. Kimi vursan, nubun yekəsidir.
Tutup bana bunu icabına. Ben de onun icabına baktım. Tez öldürdüm.
Aa, düz deyir arkadaşlar, nubdur, özdə sabitlənmir.
İkinci seviye çantası var.
Sabitləyənmir düzgün.
İkinci seviye çanta oldu.
Nubdur. Hər şey tapıldı. Evet, şimdi gedək. Buralara bax Ayqa, bəlkə nəsə çıxdı.
Arkadaşlar çantamda mermi aldım. Onu çıkarayım hemen.
Evet. Hmm, bunlar lazımsızdır.
İşte burada bak. Ha, işte o. Deyən can basayım, canım çoxaldı.
Evet. Düz deyirsən Ayqa. Birdən vuranda elə olur ki, güclüləri vurur, adamı öldürür.
Hmm.
Gəl aynada hoppa.
Beş leşim var.
Ayqa, Tiyana kimsə var. Vur, Ayqa vur, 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 vur. Sən hara getsin? Nə gördü, qaçdı. Aha.
Evet arkadaşlar öldürdüm. Arkadaşlar vuruyorum ölmüyor.
Düz deyir ay arkadaşlar. Vuruyor, ölmür. Al. Belə vur Ayqa. Öl.
Öldü. Şimdi
Gedək Ayqa yanına görək nə var.
Nə varmış?
Abi, üçüncü seviye kaskı.
Oo. Üçüncü səviyyə kaskı var. Canlar da var. Səs gəldi ayqa. Ayqa görək ki.
Danger. Danger'in içindesin, eve gir. Eve gireyim hemen, partlayış baş verecek. Partlayışta eve girsen hiçbir şey olmuyor sana.
Düz deyir ay dostlar.
Şimdi bu, burada biraz gözleyeyim gitsin.
Dan girdi.
Danger gitsin sonra çıkabilir. Çölde partlayış baş veriyor arkadaşlar. O yüzden de buraya girdim.
Oo. Ətraf uçuyor.
O yüzden Allah Danger gelende içeri girmem lazım.
Dostlar, burada da bir dənə bandit var. Qaqa öldürür indi. İcabına baxacaq. Hayda. Qaçır isə da bir ay dostlar.
Vuramıram, kaçırım.
Qaçır əlindən. Yanına gedək vuraq. Hayqa. Al. Hara qaçdın sanıyorsun sən? Hayqa vur. Vur hayqa bax elə. Ayqa bu niyə ölmək bilmədi?
Oh be. Güllərin hepsi gitti.
Ayqa ölmək də bilmirik. Ayqa gedək.
Tebri de var. Öldüm.
Ayqa.
Abo yukarı adam kaynıyor. Den titi. Bunun içine alayım.
Tezə bunun içinə görək mərmisi varmı? <gasps> Oo, yığmış.
Gördüm vuruyorlar.
Vur, vur. Ayqa bir də var, tin onu da vur.
Kaçtı.
Gəl lan bura, hara qaçsan?
Kızdı. Bunda gül olacak.
Bir də güldü. Ayqa bura adam qaynayır. Danger baş verəcək incə.
Danger o tərəfdə baş verir. Ben de ondan biraz canlı.
Canını doldur ayqa. Yuxarıda gedək bəlkə ondan nəsə var. Heç kimdə də güllə yoxdur. Gülləmiz azdır ayqa. Ayqa yuxarı gedib bayaqları öldürdüyünə, öldürdüyünə bax.
Aş. Bir adam.
Aha, danger başlayır. Ayqa bayaqları öldürdü. Aha, bir var.
Arkadaşlar güllerimiz azaldı. Aa, bunda bir şeyler varmış da var.
Biraz var dostlar. İnşallah bunda olur.
Bunda da var o da.
Evet, biraz var.
Hepsinde daha az ya. Neyse bana yetti.
Herkeste gülle bitmiş. Oh. Neyse silahımızı güllerden doldurduk. Atışma.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Evet, öldü. Yaxına get vur ki, yalandan güllərimiz getməsin ayqa. Hamısı da bunların noobdur. Tez olan da öldü. Get gör nooblar.
Arkadaşlar hepsini vurdum.
Hamısı da bunların noobdur.
Ama gülle çıksın.
Bir bax. Ayqa.
Oo.
Lol. İndi güllələri alamır.
Şimdi gülleri alamaz. Bunları atayım.
Canlardan dayan çoxdur.
Ee, şimdi oldu.
Evet, güllən şimdi çox. O biri bəxləri öldürdüyündən də bax ayqa. Aa, şey də var.
Drop'a gideyim, belki kuruzu çıktı. Oo, dördüncü seviye.
Oo.
Şimdi talak atayım.
Bəxləri öldürdüyün adama da bax. Ayqa.
Tamam, biraz da can koy.
Canını da dondu. Aha, yenə atışma başladı.
Bir adam gördüm. Kızıydı özde. İşte.
Hə, bunu da öldür.
Oğlan
Noobdular bunların hamısı. Allah'a şükür. Bir şey bulduk.
Ben şuraya gireyim, can basayım. Aha.
Ayqa.
Adam geliyor. Yani öldüreyim.
Adam yoxdur, ayqa, getdilər.
Yukarıdan sesler geliyordu.
Ayqa, burada nəsə adam vardı. Aha. Neyse, ayqa, qaçaq gedək buralardan. Qara kölgə gəlir, zəhərli bölgə. Aha, ayqa, bir dənə qız var, buna bax.
Zəhərli bu.
Öldürmə bax. Ayqa, buradan da vururlar. Yox, bilmirik bu adamlar da nə şeydir.
Ham da dairənin içinə getməyə çalışır.
Hepsini öldürdüm. Gülle hoppa. Huh be, ucuz yırttık. Can da basayım. Aşağıda adamlar var. Gideyim hepsini öldüreyim.
Dostlar, üç nəfər qalıbdı. Aha. Buna bak ya, mal. Öldürmək əvəzən qaçır. Nubun yekəsidir. Yanına get aga.
İki de nəfər kaldı.
O, güllə çox. Aga gör. Buralarda olacaq, öldür. Aga vurur.
Bir vuruşum öldü.
Headshot qoydun.
Tamam, hepsi öldü.
Bircə nəfər qalıbdı aga. Bircə. Allah'a. Buradan düşdü. Allah kahretsin. Ne kadar?
Arkadaşlar kazandık.
Kazandık arkadaşlar.
Sağ olun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.